Mustafa el-Adevi gibi bazı büyük alimler Buhari ve Müslim'de geçen Hz. Musa'nın aleyhisselam ölüm meleğiyle ilgili olan kıssasını, ölüm meleğine tokat atarak onun gözünü çıkarttığı hadisini zayıflatıyorlar. Diyorlar ki Allah'ın subhanehu ve teala dört büyük meleğinden bir meleğin, dört kudretli meleğinden bir meleğin böyle bir muameleye maruz kalması uygun mudur? Diyerek bu hadisin İsrailiyat olma ihtimali üzerinde, Yahudi kaynaklarından bizim kaynaklarımıza geçmiş olma ihtimali üzerinde duruyorlar. Bu kesinlikle batıldır. Kesinlikle batıl bir zandan ibarettir. Neden? Çünkü o melek, ölüm meleği aleyhisselam Hazreti Musa'ya insan şeklinde geldi. Melek şeklinde, asli suretinde gelmedi ki bu ona, Hazreti Musa'nın ona tokat atması onun için bir hakaret, bir tahkir olsun. Ona insan suretinde geldi. O yüzden insan suretinde geldiği için Hazreti Musa'nın ona tokat atıp gözünü çıkartması ona hakaret olmaz. Onu tahkir etmiş olmaz. Allah'ın dört kudretli meleği, Allah'ın kudretli bir meleği olduğu gerçeğini değiştirmez. Onu tahkir etmiş olmaz. Niye? Çünkü ona insan suretinde geldi. Melek suretinde, asli suretinde gelmedi. O yüzden bu batıl bir görüştür. Zaten bir iki alim dışında ehli sünnet alimlerinden hiç kimse bu hadisi zayıflatmamış, bu hadis hakkında kelam etmemiş. Şunu da söylemek istiyorum. Başka videolarda da söyledim. Bir Buhari Müslim hadisi kesin açık bir delil olmadıkça zayıflatılamaz. Asla zayıflatılamaz. Buhari ve Müslim Allah'ın kitabından sonra, Kur'an'dan sonra yeryüzündeki en sahih iki kitaptır. Kesin bir delil olmadıkça zayıflatılamaz. O yüzden bir ilim ehline de bir Buhari Müslim hadisini zayıflatmak yakışmaz. Nedir? Bu hadisin sıhhatinde kalbin mutmain olmamışsa ne dersin? Ben bu hadis hüküm ifade etmez dersin. Lakin bu hadisi zayıflatma yoluna gitmezsin. Bir Buhari Müslim hadisini bir alimin zayıflatması çok büyük bir yıkımdır. Çok büyük bir yıkımdır bu. Bir Buhari Müslim hadisini zayıflatmak, o Buhari Müslim'i itibarsızlaştırmak demektir. Hüküm ifade etmez benim için bu hadis diyeceksin. Benim kalbim mutmain olmadı diyeceksin. Lakin zayıflatmayacaksın. Kesin bir delil olmadıkça hiçbir Buhari Müslim hadisi zayıflatılamaz. Buhari ve Müslim Allah'ın kitabından sonra yeryüzündeki en sahih iki kitaptır.